Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir zamandan sonra bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Bugün küçük bir kutu kastım. Biraz kutu kastım. Altından büyük kutu. Bunları açacağız. Belki bakarsınız karakter çıkar. Benim yan hesabım biliyorsunuz, bir tane videoda, en son attığım videoda 3000-4000 kupaydı. Şimdi 7000 kupa. Bayağı bir kastım. Şimdi bak açalım bakalım bir şey çıkacak mı? 63'ten 63 altın. Hiçbir şey çıkmadı. Bir aksesuar çıkma şansı da var. Sadece El Primo'nun ikinci aksesuarı eksik bende. Hop. 54 altın. 400 jeton katlayıcı çok güzel. 77 altın. Bana bayağıdır bir şey çıkmıyor ya. Şansım da bayağı yüksek. Bakalım, büyük kutuya bastım hala açılmadı. Şansım ne kadar? Destansı 0. 1. Benim bir tane büyük kutum boşa gitti. Bu ne ya? Büyük kutuya basıyorum açılmıyor. Uuu oyun. Arkadaşlar ben bir saniye videoyu durdurup geleceğim. Arkadaşlar bug oldu. Şu an iki kutu birden açıldığı için 133 altın verdi. Benim iki kutum da boşa gitti o zaman. Hop. 58 altın çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Sezon bitmesinde 2 gün kaldı. 2 gün sonra ben yine büyük bir şey yapacağım. 20 tane 20. kademeye falan geleceğim. Onları da atacağım. Şimdi birazcık maç atalım. Bunları yükseltmiyorum aksesuar çıkmasın diye. Ha, bunu yükselteyim. Bu altı oldu. Gördüğünüz gibi bir ara Mekut'tan 6 yazdıydı birincisinden bu çıktı. Eskiden bu yoktu. Bende bu vardı. Bu geldiği için bu çıktı. Ondan sonra Colt'unkisi de var. Pam'inkisi de var. Ve El Primo'nkisi fulldü. Bunun da ikinci aksesuarı geldi. Bugün o zaman ne kassam? Tamam hadi o zaman bu videoda ne kassam. Birazcık dev kasalım ya. Burası sevdiğim bir karakterdi. Açıldı. Yeni giriş ekranı bence çok güzel. Zaten güncelleme hakkında bahsetmeyeceğim çünkü onu bir sürü YouTuber yaptı büyük ihtimalle. Yani bahsetmeyi pek düşünmüyorum. Sadece yeni gelen bir özelliği göstereceğim. Bir de yeni harita elmas kaplı falan geldi. Hesaplaşmaya yeni harita gelmedi. Arkadaşlar onun yerine eski haritalarını getirdiler hesaplaşmanın. Eskiden olan haritaları geldi hesaplaşmanın. Bayağı iyi. Mesela bu harita oyundan kalkmıştı ama eskiden vardı. Ben bu haritayı çok seviyorum. Güzel harita. Bir sürü enerji var.
Böyle hem uzaktan hem yakından işe yarayan bir harita. Mesela ortada Daryl ve Bull'lar işe yarar. Buralarda da Emz, Colt işe yarar. Oo, konuşurken 8 bit yakaladım. <laughs> Oha, tek attım. Sen de gel böyle. Öldün çık. Ya Nani, sen şu an Dodge King'le kapışmıyorsun ama Pro 1 ile kapışıyorsun. Adam ol. Bu arada arkadaşlar bazı yerlerde ses gelebilir, kusura bakmayın. Evde tekim, bir tane de arkadaşım geldi. Ya biraz ses çıkabilir, kusura bakmayın. Max. Yo. Aha, mallık yaptı ama ultisi doldu. Öldün ki. Oha, Surge var. Oha, Surge. Surge'e tek attım. Ne kadar proyum arkadaşlar. <laughs> Ve bu yeni ekranlar çok güzel olmuş bence. 3 takım ikisi de çok güzel. Müzik değişik. Zaten şu özelliği herkes bilir. Artık teki tek maç atabileceğiz. Böyle botları silebileceğiz arkadaşlar. Bunu siz bilirsiniz. Ya, şu an bu bot yok, bu bot yok, bu bot, bu bot. Hiçbir bot olmayıp sadece bir botla bile kavuşabiliyorsunuz. Ben denedim, çok güzel oluyor. Ve ondan sonra gelelim yeni haritalara. Elmas kapmaca hediye kutusu ya, hediye kutusu geldi. Böyle değişik bir map. Ondan sonra Yıldız Yan Dükkanı diye bir şey geldi. Eski şeylerden kafatası derisinin artık normal hale geldi. Taş taşkını geldi eskilerden. Bu eskiden vardı. Ben bu haritada seviyorum. Kaya Savaşı vardı. Bolluk ve kıtlık hala duruyor. Ve benim en çok sevdiğim haritalardan biri geri geldi. Çifte Bela. Tam Piper'lık harita. Ve Fırtına Şehri geri geldi. Ara mağarası duruyor. Ama mağara arasını kaldırmışlar. Mağara arası, Bingöl hepsi kalkmış. Soygunda bomba kanyonu diye bir şey var. Çok güzel. Ama arkadaşlar şu GG mezarlık berbat bir map. Baksanıza. Bu ne? Bu nasıl soygun map'i ya? Sıcak patates geldi. Güzel mi? Vuruşma vardı. Hediye elmasları geldi. Ve arkadaşlar en saçma şey de yılan çayır geri döndü. Bu saçma değil. Kayan yıldız da güzel. Büyük kanalın bu hali de güzel. Zirve de güzel. Şimdi birazdan en saçma geleceğiz. Arkadaşlar bu nedir ya? Süperse sen bunu nereden getirdin? Ben çok merak ediyorum. İki trambolin var. Hiç başka bir şey yok. Bu ne diyeyim, direkt birbirimize mi dalalım? Dev hava, dev vaha da güzel yer bence. Savaş topuna yeni bir yer gelmedi. Kuşatmayı bilmiyorum. Sıcak bölgeyi de bilmiyorum. Zaten ben sıcak bölgeyi falan pek oynamıyorum. O yüzden pek bilmiyoruz. Daryl'la devam edelim.
Ve şu yeni tip birazcık güzel olmuş, böyle ağzı açık. Eskiden böyle kaşı çocuktu. Kaşı böyle çatıktı. Piper şerefsiz. Tap. Tuş takıldı. Piper, sen kime vuruyorsun ya? Ve arkadaşlar, yakın bir zamanda PUBG videosu da atmayı düşünüyorum. Çünkü ilk attığım video PUBG. Şu an kanalda en çok izlenen video o. Aa, kaçamayacaksın. Ve arkadaşlar, benim en sevdiğim şey artık bu kutuların canı 6000 değil. Kendi gücünüze göre ayarlanıyor. Bazen 5500, bazen 5000. Haritadaki herkesin gücüne göre ayarlanıyor. Pislik naniler. Nani ya, ama üçüncü oldum. Ama güzeldir üçüncülükte. 3 numara. Devam edelim. O nasıl müzikti la? İlk defa çaldı bende. Ho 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 ho. Köpek misin sanki, havlıyor ya. <laughs> Ve arkadaşlar, bence bu Daryl sesinin yine değişmesi lazım. Çünkü bok gibi ses getirdiler, affedersiniz. Ondan sonra artık Spike'a bir ses gelsin. Spike'a ses istiyoruz. Adamın adına bakın. Ha pardon. Ben onu başka bir şey sandım. Skill Mortis. Pusanları hiç sevmem. Pislikler hep pusuyor. Beşinci olduk, güzel. Buradan şöyle ne al? Mortis almadı. Eğlenceli maç olsun be. Çünkü Mortis'le bir tek Mike gelirse güzel olur. Mike gelirse çok güzel olur hatta. Bayağı eğlenirim. Mike geldi. Bu eğlenceli olacak büyük ihtimal çünkü. Ooo, bu trophy. Hop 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 hop. Cini! Cini! Çekemedim yanına Allah. Allah. Allah kara kara. Lan şurada Barley var. Barley. Ben Barley ile zorlanıyorum da. Zaten şey daha kolay. Sen bir öl ya. Aa, bedava killleri asla ama asla kaçırmayacaksın. Anladın mı? <laughs> Böyle. Cini ya, bir bırak peşimi Cini. Sen benim peşimi bıraktın bu sefer, ben sana daldım. Rozacığım. Lan ultiyi boşalttım. Mike da varmış ya. Arkadaşlar, Mortis'i görünce herkes dalıyor. Rosa Moza güçsüz diye. Biraz daha atalım. Sıkıdır. Sıkıdır. Kırpma gözlerini hiç. Hiç. Kırpma gözlerini hiç. Hiç. Mike. Şimdi bitti Mike.
Emz ve Mike. Resmen hayalim. Hele sen Emz'e bak. Murat. Kodum Murat. Ulti. Allah belanı verme. Lan ulti dolmadı ya. Şarjör da dolmadı. Of. Hadi bu da son elimiz olsun. Bundan sonra videoyu bitireyim. Oo.
Have much fear. Mortis is here.
Sprout. Sa. Aa, bu nasıl şimdi? Allah! Sen bana mı fake attın? Çok sağ ol Bibi. <laughs> İki Bibi kapışın siz, ben buradan izleyeceğim. Ya Bibiler, Bibiler. Bibilenmeyelim dedim. <laughs> Espriye bak ya. Hop. Allah belanı verme. Ya gitti kutuya vurdu büyük atıyor. Sıkı dur, sıkı. Nasıl ultimden daha hızlısın Bibi? Tamam o zaman. Arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.